Ya burası video çekecek gibi bir yer değil yani. YouTube'a koyulmaz burası. Öyle söyleyeyim. Yani nasıl diyeyim, buraya gelip görmeniz lazım arkadaşlar. Hani bildiğiniz neredeyse anadan yürüyen geziyorlar sokakta. Şimdi bunu koy. Bakın arkadaşlar orada bekliyorlar. Yolun ortasında muhtemelen ee, şimdi gelecek, bana dokunmaya çalışacak tahminimce. Hi. Uh, this is Punk Show, right? <laughs> Thank you bro. Good night. Arkadaşlar selam. Şimdi size Grab'den geri şimdi bir yere gideceğim. Aynı kullananlar bilir Uber gibi. Ama bu motorlu hali de var. Ben şimdi çağırdım e, Grab'den. Grab'in desteklediği en yakın bize dil İngilizce. Muhtemelen e, eleman geldi şimdi. Okay, okay, let's go. Arkadaşlar şimdi Soi Cowboy diye bir bölge var. Oraya doğru gideceğiz. Ben şimdi çağırdım. Şöyle söyleyeyim, on kilometre yüz baht. Şimdi gidiyoruz beraber. on kilometresi yüz baht bence çok iyi yani. Hani burada tuk tuk falan kullanayım falan derseniz çok pahalıya geliyor. Yani çok ilginç, mesela ben şey zannederdim, tuk tuk daha ucuz olabilir diye düşünürdüm ama Grab uygulamasından çağırırsanız çok daha ucuza seyahat edebilirsiniz. Şimdi gideceğim, biraz gece hayatını akacağız. Soi Cowboy diye bir yer varmış. Oraya doğru gidiyorum. Orada görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, burası şöyle göstereyim tekrar. Soi Cowboy Caddesi. Demin arka tarafında çekmiştim selfie görüntüsü olarak. Şimdi de böyle çekiyorum. Ha, belki birkaç görüntü çektim. Onları koyarım araya. Ee, yani çok insanların da ilgisini çekeceği bir durum da yok. Hani bildiğiniz ya içeride çok değişik şeyler oluyor. Hani insanlar dediğim gibi anadan yürüyen geziyorlar. Çok fazla ladyboy var. Ya saygı duyuyorum hayat tarzlarına tabii ki. Hiç benim açımdan hiç problem yok ama hani e, cadde pis yani, öyle söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. E, ben dediğim gibi trans bireylere veya eşcinsel bireylere hiçbir sözüm yok. İsteyen istediği gibi hayatını yaşayabilir. O beni hiç, hiç ilgilendirmez yani. Ya bu arada belki o dediğim gibi o caddede video çektim. Burada bir yerde koyarım videoyu. Siz izlersiniz bir yandan çünkü konuşmadım. Bir yandan da arkadaşlar insan tırsıyor da yani. Çünkü burada bazı kişilerle tanıştım ben. Hani gerçekten arkadaş canlıları, böyle yemek yediğimiz yerde falan filan. Söyledikleri şu, o bu tarz caddelerden biraz e, çekin diyorlar. Hani telefonuna falan dikkat et diyorlar. Öyle söyleyeyim. Ha, kimin ilgisini çekebilir tabii. Yani o ayrı bir mevzu ama. Arkadaşlar orada bekliyorlar. Yolun ortasında şimdi gelecek, bana dokunmaya çalışacak tahminimce. Hi. Hello. What? I, I...
Böyle selam verin. Geçin, saygılı davranmanın, davranmanın hiçbir size kötülüğü olmaz. Yani saygılı davranın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burası şuranın şeyin yanında. Hemen ee, Terminal yirmi bir diye geçiyor arkadaşlar. Bakın. Hemen bu Terminal yirmi bir lokasyonun arkasında Soi Cowboy diye bir yer. İlgilenenler için tabii ki de. Ee, buraya geldim. Grab sürücüsüyle biraz konuştum. Çok İngilizcesi iyi değil ama hani söylediğine göre e, bu, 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 bu hat, yani komple bu hat yani canlı caddelerde doluymuş. Sonra buraya geldim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Arkadaşlar normal taksiyle gelseydim. E, this is Punk Show, right? <laughs> İlgilenenler için arkadaşlar. Thank you bro. Good night. Arkadaşlar böyle şöyle söyleyeyim. Her yerdeler yani. Bakın şu burası dediğim yer Terminal yirmi bir, hemen altına bakın, hemen orada böyle bekliyorlar. Her yerdeler yani. Sokağın ortasında seks shop satmaya çalışıyorlar. Yani normal yürüdüğünüz yolda ilk sordukları şey where are you from? Muhtemelen işte dolar kazanan bir ülkeden mi geliyorsun onu merak ediyorlar. Eğer oradan geliyorsan daha fazla ilgili davranıyor. Oradan gelmiyorsan yani biraz daha böyle yüksek fiyat çekemiyor anladığım kadarıyla. Onun için çok ilgilenmiyor yani. Hemen suratlarını saklıyorlar tabii. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Kimisi çok utanıyor, kimisi utanmıyor. Ya uzakları kesiyorlar böyle. Uzaktan gelen telefonla, elinde telefonla geliyorsa hemen arkalarını dönüyor. Çoğu utanıyorlar. Bazıları belki utanıyorlar, belki de göz, gözükmek istemiyorlar, bilmiyorum da. Çok fazla da bir bilgim yok. Dolu. Dolu yani. Hani ben bir yana ya ama bu, bu yani çoğu maalesef lady work. Yani <laughs> maalesef dediğime bakmayın. Tabii insanlar ilgi alanları ben beni ilgilendirmez. Kim neye ilgi duyuyorsa duyar. Ha, bu, bunları da tahmin ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle seks için gü-, gü-, güç, güç arttırıcı. How much bro? How much? fifty bucks, right? Thank you. Buralarda arkadaşlar bakmayın siz sağda solda oturduklarına. Onların hepsi çalışıyorlar yani. Bura böyle arkadaşlar dolu yani.
Bu cadde komple sanırım böyle arkadaşlar. Ben yoruldum, onlar yorulmadı yani. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Burası da Khoa San Street. Burada güzel mekanlar var ama buranın da en büyük sıkıntısı ses. İnanılmaz karışık ses var. Yani Bangkok'un belki de bilmiyorum Tayland'ındır. En büyük sıkıntısı ses karmaşası, inanılmaz.
Şimdi arkadaşlar böyle bir pasaportumun şeyi yoktu, kabı yoktu, biraz yıpranıyor. Ee, ben de buradan aldım. Şimdi ismini yazdıracağım. yüz baht sadece. Aha. Yalnız dedi şey, plaka için ismin çok uzun dedi. Benim iki ismim bir de soy ismim olduğu için. Ee, sadece isim ve soy isim, ikinci ismi yazdırmıyorum. Okey. Hemen ayarladı bakın böyle. Sanırım yapıştıracak. Evet. Okey. Hazır. Kardeşimize teşekkür ederiz. <laughs> Thank you, thank you bro. Thank you, thank you. Evet arkadaşlar, burası işte Khoa San Street. Ee, burası diğer tarafa göre çok daha iyi, yani çok biraz daha elit daha doğrusu, çok daha iyi derken. Yani biraz hiç değilse gezilebilir bir yer. Biraz daha yabancı turistlerin falan, hani kadınların falan da geldiği bir yer. Öbür taraf tamamıyla e, sıkıntılı bir yerdi. Daha da iyi bir yer bulabilirsem beraber gideceğiz. E, şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar az çok böyle düzgün bir gece hayatı olan bir cadde buldum. Soi on bir diye geçiyor. Biraz daha böyle gösterilebilir. Karşı caddeyi çok göstermeyeceğim. Güzel bir cadde. Buraya gelebilirsiniz. Bu Soi Cowboy'a yakın bir yer. Zaten navigasyona yazarsanız Soi on bir diye direkt buraya gelebilirsiniz. Burası güzel bir yer. Yani daha doğrusu kafeler daha böyle şık. Biraz daha düzeyli. Ee, şimdi onları göstereceğim size. Devam edelim bakalım. Evet, buradan başlıyoruz. Gezdiğim taraftan devam ettiğiniz zaman buraya geliyorsunuz. Bu cadde gerçekten böyle zıplayan yok, atlayan yok, gel içeri falan diyen yok. Kaliteli bir cadde. Avrupalı turistler falan da var. O geçenki gittiğim yer neydi ya öyle yani bildiğiniz. Neyse, oraya ilgi duyan da vardır. Şu Candy Club Bobo'yu sordum biraz önce bir tane yabancı bir turiste. Gayet elit bir yermiş. Burada bir tane daha Bobo Club gördüm. Onu da, onu da soracaktım aslında da. Çocuğun işi vardı, çalışan çocuğun, hemen içeri gitmek zorunda kaldı. Bak bu Panasi diye bir yer var. Burası da güzel. Sorry. Şöyle söyleyeyim, tekrar söylüyorum. Tabii bu caddede de o bildiğiniz şeyler var. Ama şöyle göstereyim. Yani burada mekanlar biraz daha elit diğer yerlere göre. Mesela mekanların kapısında bekleyen var ama hani böyle illa gel içeri, hadi gel bana bir bira ısmarla, alkol ısmarla falan diyen yok. Göstereyim mekanları. Sonunda biraz düzgün bir yer bulabildim yani, bütün gecedir geziyorum. Gösterilebilecek bir yer var mı acaba diye. Şu karşıdaki yeri biliyorsunuz zaten, artık söylemeye gerek yok. Burada legal olmaya başladı. Bakın şöyle bir mekan var.
Tap Prime Sukhumvit on bir diye geçiyor burası. Hani ben e, keyif aldım buradan. Birkaç mekanda da oturdum. Güzeldi, ben size tavsiye ederim burayı. En azından mesela yanınızda bir eşiniz falan varsa buraya rahatla gelebilirsiniz. Öbür Soi Cowboy tarafına falan mümkün değil yani. Oralarda çok zor işler onlar. Yapamazsınız. Eşinizle falan gidecek yerler değil oralar. Tabii biz kendi kültürümüz için söylüyorum bunu. Bakın şu karşıdaki yerde oturdum ben. Fiyatları fena değildi, güzeldi. Oturabilirsiniz. Şöyle bir pizza bar var. Menüsü şöyle arkadaşlar. Tabii gece bir yere çıktığınız zaman fiyatlar ister istemez çarpı iki olmaya başlıyor normal güne göre. Yani bir de buradaki mekanlar gerçekten güzel. Ondan dolayı da tabii. Buraya dediğim gibi rahatlıkla böyle mesela burada çok rahat video çekiyorum. Diğer taraflarda böyle çantayı, telefonu biraz e, saklıyorum açıkçası. Hani problem yaşamamak için. Bak şöyle bir yer var. Güzel bir mekanmış. Hillary üç diye. Şöyle göstermeye devam edelim yolu. Ya zaten görünüşten tahmin ediyorsunuzdur mekanların nasıl olduğunu. Hani Türkiye'de de hemen hemen böyle. Kapıda bekleyenlerden zaten bodyguardlardan anlayacağınız gibi. Yani tabii bir de şunu göstereyim, özür dilerim. Ya işte ben bunu görünce dayanamıyorum yani maalesef. Ya bizim kültürümüze çok ters bir şey bu yani çocukların sokakta bu saatlerde böyle bir şey yapması ama. E, Mulis Sports Bar diye geçiyor karşı taraf. Şurası şöyle bir mekan. Cadde böyle devam ediyor. Burada biraz daha tenhalaşıyor. Karşı taraftan çok gidemiyorum. Aslında normalde en çok karşı tarafta mekan var. Böyle karşıdan göstermeye çalışıyorum. O çalışan arkadaşlar biraz sıkıntı yaratabilir. Derler çekme beni falan derler diye düşünüyorum. Ee, geçen gün biraz çektik ama hani sonunda biraz problem yaşadım. Ondan dolayı da çok fazla böyle rahatsız etmek istemiyorum. Tabii onlar da haklı yani. Şimdi Evet, o sağda gördünüz mü bilmiyorum. Bildiğiniz şeyler oluyor, tahmin ettiğiniz şeyler oluyor sağda. Ya şunu söyleyeceğim. Ya Tayland'da her istediğinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Size göre her şey var. Ne isterseniz yani aklınıza ne geliyorsa. Hani siyahi bir arkadaş yanaşıyorsa, söylemiştim zaten bunu. Her türlü malzeme, işte ne şeyse o istiyorsanız. Çok uzak durun tabii bunlardan bunu söylerken ama arka, yani ladyboylar var. Normal kadınlar var. Siyahi hanımefendiler var. Yani gerçekten e, şey diyorlar buraya. Günahın başkenti falan falan diyorlar. Gerçekten de doğruymuş. Şöyle cadde devam ediyor arkadaşlar. Buradan ana caddeye doğru devam ediyoruz. Bu exchange ofislerde falan çok sıkıntı çekiyorsunuz. çekiyorsunuz. Benim bulunduğum khoa san bölgesinde, bilginiz olsun. Ee, ama Sukhumvit tarafında sabaha kadar açık olduğu için bir problem yok. Ya sabaha kadar Sukhumvit açık ama bu mekan da güzel bir yer. Bu taraflarda Sukhumvit tarafında daha kolay. Yani mesela benim orada saat onda kapanıyor exchange ofisler. Ama burada açık yani. Ben demin gördüm mesela şu an saat on iki bir civarında. Türkiye ile arasında dört saat var. Biz dört saat ilerideyiz burada. Burada bulabilirsiniz yani exchange office falan. Ama geçen gün, iki gün önce ben büyük sıkıntı çektim. Yani akşam param yoktu. Hani kartla kullanmak çok istemiyorum komisyondan dolayı. Şey, exchange office bulamadım khoa san tarafından. Saat gece bir gibi falan ama burada her şey var. Burası en merkezi yeri anladığım kadarıyla arkadaşlar. Böyle tekrar bu caddeye doğru çıktık. Burası da şöyle işte bakın söylediğim, ismini söylediğim yerde burası Sukhumvit Soi on bir, yani on bir diye geçiyor bu caddenin ismi de. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Buradan e, devam edersiniz artık. Evet, bu caddede bu kadardı. Şimdilik başka bir gece hayatı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.